Her şey zaten içimizde olduğu halde gerçeği umutsuzca dışarıda aramayı sürdürüyoruz. Don Miguel Ruiz içsel farkındalığımızı uyandıracak ve zihnimizi yönetmemize yardımcı olacak dört anlaşmadan bahsediyor. Peki nedir bu dört anlaşma? Anlaşma bir. Kullandığın sözcükleri özenle seç. Sözler sizin yaratma gücünüzdür. İnsan zihni sürekli tohumların ekildiği verimli bir toprak gibidir. Biz o toprağa neler ekiyoruz? İkinci anlaşma, hiçbir şeyi kişisel algılama. Ben mi çirkinim? Çok mu çirkinim ya? Bu kişinin bize söylediği zehri kabul edip etmemek tamamıyla kişisel algılamamızla ilgili. Üçüncü anlaşma, varsayımda bulunma. Biz öncelikle varsayımda bulunuyoruz, sonra bu varsayımların gerçek olduğuna inanıyoruz. E bana yardım etmediyse beni düşünmüyor demektir. Kesin. Varsayma, sor. Dördüncü anlaşmamız, gerçekten yapabildiğinin en iyisini yap. Yapabildiğimizin en iyisini yapmak demek saatlerimizi, günlerimizi, aylarımızı tamamıyla o işe harcamak demek değil. Bununla ilgili kitapta çok güzel bir hikaye var. Acısını aşmak isteyen bir adam Budist tapınağına gidiyor ve bir ustaya diyor ki, usta ben günde dört saat meditasyon yaparsam eğer yüksek bilince ulaşabilir miyim? Hikayenin devamı ve ustanın öğretici cevabı açıklamalarda. Kendinize çok iyi bakın.